Merhaba sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar. Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 22 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ve haritanızın 10. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla 22 Temmuz'a kadar olan süreçte odak noktanız tamamen işle ilgili konular, kariyerinizle ilgili konular üzerine yoğunlaşacak arkadaşlar. Mars'a baktığımızda Mars 29 Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda ve haritanızın 11. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla bütün enerjinizi, eforunuzu sarf ettiğiniz alan, sosyal çevreniz, işte iş arkadaşlarınızla görüşmeler, bir takım organizasyonlar ya da eğer bir derneğe ya da bir vakfa üyeyseniz bununla ilgili bir takım organizasyonlara enerjinizi sarf edeceksiniz. Ya da bir arkadaşınızın size ihtiyacı olabilir ya da bir takım sağlık sorunları olabilir. Onunla ilgilenmeniz gereken bir süreçte olabilir arkadaşlar bu dönem. Venüs'e baktığımızda Venüs de 22 Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda ve haritanızın 11. ev alanında olacak. Dolayısıyla eğer gelecekle ilgili bir takım planlarınız, projeleriniz varsa iş arkadaşlarınızdan destek alacağınız güzel bir dönem. Yine yeni bir takım aşklara başlamak için ya da sosyal çevrenizden yeni bir tanışmaya da sebep olabilir Venüs'ün bu transiti. İş arkadaşlarınızdan ya da işte sosyal çevrenizden biriyle de tanışabilir yalnız olanlar bu süreçte. Şimdi Venüs 11. evde belki bir takım gelecekle ilgili hedefleriniz var, planlarınız var. Bir takım yatırımlar yapmayı düşünüyor olabilirsiniz bu dönemde. Yine kariyer gelirlerinizde artış da olabilir arkadaşlar Venüs'ün bu 11. ev transitiyle birlikte. İş arkadaşlarınızdan destek göreceğiniz, özellikle bayan arkadaşlardan destek göreceğiniz, sosyal çevrenizdeki bayanlardan destek göreceğiniz güzel, keyifli bir dönem aslında. 10 Temmuz'da ise 18 derece Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek haritanızın 10. ev alanında. Dolayısıyla ne demiştik videonun başında? Odak noktanız işle, kariyerle ilgili konulardı. Şimdi 10 Temmuz haftası bu konularda yeni bir adım atıyorsunuz. Yeni bir başlangıcınız var arkadaşlar. Şimdi hemen ertesi günü 11 Temmuz'da Merkür de arkadaşlar Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Yani bütün odak noktanız bu konularla ilgili yeni kararlar almak olacak. Yeni işle ilgili bir takım kararlar alacaksınız. Bazıları yeni bir işe başlayabilir, bazıları işten ayrılma kararı alabilir, bazıları işle ilgili bir takım eğitimlere katılabilir.
Çünkü işle ilgili konuların oldukça aktif olacağı, işte iş toplantılarınız artabilir, iş eğitimleriniz artabilir, iş seyahatleriniz artabilir. Bu dönemde yeni bir seyahat gündeme gelebilir, yeni bir eğitim programı gündeme gelebilir ya da yeni bir işe başlayabilirsiniz bu dönemde. Yani iş ve kariyerle ilgili konularda yeni başlangıçlar yapacağınız, yeni adımlar atacağınız, yeni kararlar alacağınız önemli bir dönem olacak arkadaşlar. 22 Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapacak haritanızın 11. ev alanına. Dolayısıyla artık odak noktanız biraz sosyal çevrenizle ilgili konulara kayacak. Yani artık daha fazla böyle sosyal çevrenizle görüşeceğiniz, onlarla daha çok onlara vakit ayıracağınız güzel, keyifli bir dönem olacak aslında 22 Temmuz'dan sonraki süreç. Şimdi Venüs de 22 Temmuz'da Başak Burcu'na geçiş yapıyor haritanızın 12. ev alanına. Bu dönem arkadaşlar ikili ilişkilerde biraz geriye çekilebilirsiniz. Biraz inzivada kalmak isteyebilirsiniz. Yalnız olanlar belki bir takım gizli ilişkilere çekilebilir ya da bir takım platonik aşklara çekilebilirsiniz. İşte kendinizden yaşça büyük biri olabilir, sizden küçük biri olabilir. Bu geçici bir süreç arkadaşlar. 22 Temmuz ile 16 Ağustos arasındaki süreç. 24 Temmuz'da ise 1 derece Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın 5. ev alanında. Dolayısıyla bu dolunayın ışığıyla birlikte arkadaşlar çocuklarınızla ilgili ya da işte hamilelik, çocuk sahibi olmak ya da aşk hayatınızla ilgili önemli bir karar alacaksınız. Şimdi bu dolunay olduğu için arkadaşlar eğer hamilelik düşünüyorsanız bazıları bu dönemde hamile kalabilir. İşte hamile olan biriyseniz belki çocuk sahibi olabilirsiniz bu dönemde. Eğer yalnız biriyseniz bu dönemde belki yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da bir ilişkiniz var ve problemli bir ilişki bu. Dolunayla birlikte bunu bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu olması gereken bir şeydir zaten. Yine bazıları eğer spekülatif yatırımlar düşünüyorsanız bu dönemde arkadaşlar yeni kararlar alacaksınız çünkü. Bu dolunayın ışığıyla birlikte bir takım işte altın, döviz, işte bitcoin olabilir ya da hisse senedi olabilir. Bir takım yatırımlar yapmayı düşünebilirsiniz. Spekülatif yatırımlara karar verebilirsiniz bu dönemde örneğin. Ama Satürn-Uranüs karesi devrede olacağı için arkadaşlar bu konularda lütfen dikkatli olun. Bunu çok fazla önermiyorum açıkçası. Yine bu dönem eğer bir takım yaratıcı faaliyetleriniz varsa ya da sanatla ilgilenen biriyseniz bunları artık ortaya çıkarmak, sunmak, için, tanıtmak için oldukça güzel bir dönem. Bu dolunayın enerjisiyle birlikte bunları artık insanlara sunabilirsiniz. Yaratıcı projelerinizde bunlar sanatla ilgili olabilir ya da işte bir kitap yazıyorsunuz, bunu yayınlama kararı alabilirsiniz örneğin. Ya da bir beste yaptınız, bunu artık insanlara sunma kararı da alabilirsiniz. Bu süreçte bu dolunayın enerjisiyle birlikte arkadaşlar. Yine bazılarının çocuklarının hayatında, ebeveynseniz eğer çocuklarınız varsa, çocuklarınızın hayatında böyle belirsiz olan, sürüncemede kalan bir konu artık sonlanabilir, netleşebilir. Artık bir karar vermek aşamasına gelebilirsiniz. Bu konuda bir rahatlama söz konusu olabilir açıkçası. Bu dolunayla birlikte. Evet, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.